Doküman yönetimi. Elinizde bulunan klasörleri ve dosyaları dijital bir sisteme yükleyip istediğiniz zaman rahatça aradığınız dosyaya ulaşmak istediğinizde Unique rezervasyon sisteminin doküman yönetimi ekranını kullanabilirsiniz. Doküman yönetimi ekranına ulaşabilmek için ilk önce My Digital Company menüsünden doküman yönetimi düğmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda tanımlanmış klasörleri ve dosyaları görebilirsiniz. Yeni bir klasör tanımlamak için sol üstte bulunan Ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede ekleyeceğimiz klasörün parent'ını seçiyoruz, klasörümüzün adını giriyoruz, ardından kaydete basıyoruz. Bu şekilde klasörümüz tanımlanmış oluyor. Klasör hakkında bir güncelleme yapmak istersek yukarıda bulunan güncelleme düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet düğmesine tıklıyoruz. Klasörler istenildiği kadar iç içe eklenebilir, her klasöre dosya yüklenebilir, birbirinin altına taşınabilir ve silinebilir. Tanımladığımız klasörümüze dosya eklemek için yeşil artı ikonlu ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda doküman tipini seçiyoruz. Dilerseniz dosya hakkında gerekli açıklamaları açıklama alanına yazabilirsiniz. Yüklemek istediğimiz dosyayı seçiyoruz ve kaydete basıyoruz. Dosya saniyeler içinde sisteme tanımlanmış olacaktır. Yüklenen dosyayı görüntülemek isterseniz, görüntülemek istediğiniz dokümana tıklayıp yukarıda bulunan görüntüle düğmesine tıklıyoruz. Hepsi bu kadar.